İslam coğrafyasında neler oluyor? Suriye. Rejimin katliamlarıyla birlikte iç savaşa sürüklenen Suriye 25 milyon nüfusa sahip. Yaklaşık 60 yıldır zulme, baskılara, yolsuzluk ve yoksulluğa karşı mücadele veren Suriye halkı bugün yine büyük bir toplu kıyıma maruz kalıyor. Mart 2011'de başlayan ve halen devam etmekte olan iç savaş, 200 binden fazla insanın ölümüne, milyonlarca insanın yerlerinden edilmesine sebep oldu. Krizden etkilenen kişi sayısının her geçen gün artması ve yaşanan şiddet olaylarının hem toplum hem de bireylerin hayatında büyük yaralar açmaya devam etmesi, sorunun çözümü için çabaların arttırılmasını zorunlu kılıyor. 25 milyonluk Suriye nüfusunun neredeyse yarısı insani yardıma muhtaç ve yaklaşık 5 milyon insansa mülteci olarak komşu ülkelere sığınmış durumda. 2011'de rejimin katliamlarıyla başlayan çatışmaların yayılması ve yoğunlaşmasıyla en az 450 bin insanın hayatını kaybettiği Suriye'deki savaş, vahim bir insani krizin doğmasına sebep oldu. Birleşmiş Milletler verilerine göre 6 milyon insan yaşadığı yeri terk edip Suriye içinde başka bölgelere göç etti. 5 milyon insansa başka ülkelere sığındı. Halen tahmini 1 milyon kişi kuşatma altındaki bölgelerde yaşıyor ve temel hayat kurtarıcı yardımlardan ve insani destekten mahrum bırakılıyor. Hapishanelerdeki işkence ve kötü muamelenin kontrolden çıktığı Suriye'de savaşın başlangıcından bu yana 120 binden fazla kişi hapsedildi veya kayboldu. En az 12 bin insan hapiste öldürüldü. Kimyasal silahların, misket ve varil bombaların hiç çekinmeden kullanıldığı ülkede 20 binden fazla çocuk hayatını kaybetti. Küresel güçlerin menfaat çatışması altında büyük bir yıkım ve mağduriyetin yaşandığı Suriye'de evlerin üçte biri, hastane ve eğitim kurumlarının yarısı yıkıldı. Kadim şehirler yerle bir edildi. Huzur ve refah beklerken bir anda kurtlar sofrasındaki bir ülkeye dönüşen Suriye halkı hala kan ağlıyor.